Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatini seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok alkış göndermek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her videomun başında teşekkürle başlıyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere seni özlemesini sağlayabilecek şeylerden bahsedeceğiz biraz. Bu biraz daha psikolojik, biraz daha taktiksel şeyler aslında. Eski sevgiliye kendinizi nasıl özletebilirsiniz başlıklı videomuzda sizi nasıl özleyebileceğiyle alakalı taktiklerden bahsedeceğim. Ona geçmeden önce kanalıma abone olmayı, ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı, bana destek olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz sayesinde videolarımı çekmeye devam edebilirim ve bir sonraki hafta, bir sonraki hafta ve uzun yıllar boyunca beraber iletişim kurmak istediğim için desteklerinizi benden esirgemeyin. Mert Cücü Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. 0545 790 11 91 telefon numaramdan WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Seni özlemesini nasıl sağlayabilirsin? Şimdi ben bunu ritüel çalışması yaptığım ya da tarot danışmanlığı, fal danışmanlığı yaptığım insanlara her zaman söylüyorum. Hiçbir şekilde yazmayın. Ona yazmayın. Ulaşmayın. Ona hiçbir şekilde haber göndermeyin. Kendinizi merak ettirin. Bu noktada bu çok önemli. Ayrılmış olabilirsiniz. İlişkiniz çatlamış, biraz kötüye gidiyor olabilir, hiç fark etmez. Ama hiçbir şekilde ona ulaşmayın, ona yazmayın, sizi merak etmesini sağlayın. Örnek veriyorum, sürekli aradığınız, sürekli sorduğunuz, rahatsız ettiğiniz vesaire vesaire. Onu sadece sıkarsınız, onu daha çok istediğinizi düşünür ve ego kasar. Erkeklerin zaten bu ego kasma özelliği çok vardır. Aslında kızlar egoluymuş gibi görünür ama çok aksi. Erkekler çok daha fazla egolu bu noktada. Bu yüzden kendinizi kaptırmayın. Ağlıyorsanız bunu onun bilmesine gerek yok. Yani drama bağlamanıza hiçbir şekilde gerek yok. Belli bir duruşunuz olsun. Net bir duruşunuz olsun. Örnek veriyorum, daha önce onunla beraberken Instagram'a bir fotoğraf atıyorsanız ayrıldıktan sonra 11 fotoğraf atmayın. Devam edin hayatınıza. Sosyal medyadan onun gözüne gözünü girmeye çalışmayın. Örnek veriyorum, günde eğer birkaç story atıyorsanız bunu aza indirin. Bazen hiç atmayın. Sizi merak etsin, ne yaptığınızı düşünsün. Siz zaten giyiniyorsunuz, kuşanıyorsunuz, acı çekmemeye göstermeye çalışıyorsunuz Instagram üzerinden. Ne oluyor bu sefer? Adam seni attığın her story'de takip ediyor. Gizli hesaplardan bakıyor. Yani bir şekilde seni zaten görüyor. Sen diyorsun ki ulan en başta story'mi izleyen o. Bunu diyoruz, hepimiz diyoruz. En başta story'mi izliyor ama hiçbir şekilde yazmıyor. Neden? Çünkü zaten merakı gideriliyor bir şekilde. Onun merakını gidermeyin ve ona kibar olun. Yani örnek veriyorum, Sizi arayabilir, yazabilir. Kaçan kovalanır okey de abartmayın. Yani o dozu, o çizgiyi ayarlamanız gerekiyor. Kaçan kovalanır taktiğini telefonu açın ya da örnek veriyorum açmayın. Siz dönün, beni aramışsın ne oldu deyin. Ama 2 gün 3 gün dönmeyip sonra yine kendi kendinize acı çekip yine ağlayıp drama bağlayıp o dram duygusuyla yazmayın, aramayın. Bu yanlış taktik olur. Yapman gerekenleri abartmaman gerekiyor. Yani mesela dediğim gibi aradığında açmıyorsan bile yarım saat sonra sen dön beni aramışsın diye. Kibar olun, bakımlı olun. Sizi dışarıda gördüğünde ezik büzük, yamuk yumuk bir halde görmesin. Bu da önemli bir etken arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinize bakın. Yani dışarıya çıkın, arkadaşlarınızla gezin ama bunu onun gözüne sokmayın. Siz duygusal olarak evde kalıp kafanız karışacağına, duygusala bağlayacağınıza dışarı çıkın, o siz nerede olduğunuzu bilmesin ama. Ya da örnek veriyorum, story atıyorsanız günde bir tane atın. Bu çok önemli. Kendinizi sergilemeyin. Fotoğraflarınızı abartmayın. Çok mutluymuş gibi görünmeyin. Bunlar doğru taktikler değil. Çivi çivi söker gibi saçma sapan taktiklere sakın girmeyin. Bu hepten bitirir. Onu söyleyeyim. Üzülüp drama bağlamamanızı öneriyorum. İçip içip ağlamak, onu özlediğini belirtecek şeyler story'de paylaşmak asla. Özlem içerikli şeyler paylaşmıyorsunuz. Olabildiğince dramdan kaçıyorsunuz. Kendi içinize acı çekiyorsanız bile ona onu göstermiyorsunuz. Hiçbir şekilde göstermiyorsunuz. Aradığında ağlıyorsanız bile ağladıktan sonra açın telefonu. Daha sonra siz arayın. Ama sakın ona ağladığınızı, üzüldüğünüzü belli etmeyin. Çok fazla kaçmayın, çok fazla gitmeyin. O çizgiyi yakalamanız lazım. Çizgiler de bu anlattıklarım zaten. Sizi merak etmesini sağlayın ama siz onu merak etmeyin. Mesela çok merak ettiğinizde, çok özlediğinizde açın storiesini izleyin. Fotoğraf paylaşıyor, beğenin. Ondan kaçmayın, kaçmayın. O şekilde kaçmayın. Duygusal anlamda kendinizi geri çekin ama onun fotoğrafını beğenmeme gibi, storiesini izlememe gibi böyle durumlara girerseniz acı çektiğinizi zaten düşünecektir otomatik olarak. Hiçbir şekilde ona belli etmeyin bu şekilde. Kaçan kovalanır dedik evet ama kaçan kovalanır başlığını eğer abartırsanız o zaman kovalanmazsınız. Sadece kaçarsınız. Kaçtıkça acı çekersiniz, kaçtıkça acı çekersiniz. Kaçan kovalanır ama o çizgiyi doğru bir şekilde ilerlemek zorundasınız. Eğer ki örnek veriyorum arada açmadınız, yazdı cevap vermediniz, işte özür diliyor hala yazmıyorsunuz. Bu artık saçmalık olur. Sadece siz bir şey adım atmayın, ondan adım bekleyin. Kaçmayı böyle adlandıralım. Şimdi kaçmak dediğim zaman alıp başınızı gitmeyin yani. Öyle bir dünya yok. Seni özlemesini sağladıktan sonra, bunları yaptıktan sonra zaten seni özlemesini sağlamış olursun. Eğer seni özlerse muhakkak ki eski sevgilin de olsa, problem yaşadığın ilişkin de olsa, eşin de olsa hiç fark etmez. Bu taktikleri sıralı şekilde yaptığın sürece sana zaten bir şekilde yazacak, bir şekilde ulaşacak. Ben normalde ritüellerden, Esma-i Hüsna'lardan, Bununla alakalı alt başlıklarını birçok videoma paylaştım. Yine dönüp izleyebilirsiniz ama bu daha taktiksel, daha nasıl psikolojisine oynayabileceğiniz adımlar aslında. Bunları izleyin, bunları yapın, ritüellerimi de yapın. Bir şekilde size geri dönecektir. Ama tek önereceğim şey öyle ağzınız yüzünüz kayıp, içip, ağlayıp, sızlayıp, kapısına gidip ulaşmak, yazmak, haber göndermek, ağlama, yani bunları yapmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Taktiklerimi tek tek yapın, tekrar sıralayayım sizlere. Yazma, arama, ulaşma yok. Kendinize iyi bakıyorsunuz, bir duruşunuz oluyor, kibar oluyorsunuz, üzülüp drama bağlamıyorsunuz, merak ettiriyorsunuz. Yapmanız gerekenleri abartmıyorsunuz. Kaçış mevzusunu da yanlış anlayıp alıp başınızı gitmiyorsunuz. Bu taktiklerimi sıralarsanız muhakkak ki size gelecek. Ben tüm videolarımda kendimi düşünerek hareket ediyorum aslında. Yani benim olmasını istediğim şeyleri sizlerin de muhakkak ki aynı duyguda olan binlerce insanın var olduğunu bildiğim için kendimden yola çıkarak, arkadaşlarımdan yola çıkarak, ailemden yola çıkarak yollar izliyorum. Videomu beğendiyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi, inanılmaz mesajlarınızı, yorumlarınızı okuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.